Direktif diye bir şey yok. Direktif değil. Bu ıslık ne?
Hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada inşallah Hindistan'ın Müslümanlar üzerindeki zulmünü telin etmek için toplandık.
Direktif diye bir şey yok. Direktif değil. Bu ıslık ne?
Ee, şunu vurgulamak isteriz ki Karnataka eyaletinde başlayan bu başörtüsü yasağı, başörtüsü zulmü münferit bir vaka olarak görülmemelidir. Hindistan'da son yıllarda giderek artan Hindu milliyetçiliğinin, Müslümanlara dönük zulümlerinin, Müslümanları baskılama çabalarının, Müslümanlara bir şekilde Hindistan'ı dar etme çabalarının aslında en somut tezahürüdür, misalidir. Hindistan topraklarında bugün iki yüz milyondan fazla Müslüman yaşıyor. Ve bu insanlar yüzyıl, yüzyıllardır yaşadıkları topraklarda Hindu milliyetçiliğinin, Hindutva adı verilen Hindu milliyetçiliğinin baskısı altında adeta yabancı muamelesi görmeye başladılar. Müslümanlara dönük saldırılar, baskılar, eziyetler, aşağılamalar sınırsız bir şekilde devam ediyor. Aynı eyalette bakın, Karnataka eyaletinde Ocak ayının on yedisinde Hindu faşistlerinin saldırısı sonucu iki tane Müslüman genç linç edildi. Biri yirmi bir, biri on dokuz yaşında iki tane Müslüman genç. Bunlardan bir tanesi öldü, can verdi. Diğeri ağır yaralandı. Buna benzer saldırılar Hindistan'ın neredeyse bütün eyaletlerinde yoğunlaşmış bir durumda. Bunun öncelikli sorumlusu Hindistan'da şu anda başbakanlık yapmakta olan Bharatiya Janata Partisi'nin lideri Modi'dir. Modi sürekli olarak Hindu milliyetçiliğini, Hindu faşizmini kışkırtmaktadır. Öncelikli hedef olarak da tarihsel olarak Hindistan'ın asıl sahibi olarak görülen, asıl yerlisi olarak görülen Müslümanlar hedef alınmaktadır. Biz şunu biliyoruz kardeşler. Bugün Hindistan'da <laughs> telin ettiğimiz bu yasak aslında İslam düşmanlarının bütün dünyada Müslümanlara dönük dayatmalarının bir sembolüdür. Ne hikmettir ki Hindistan ve Çin birbirine neredeyse düşman ama ikisi de Müslüman azınlıklara dönük müthiş bir zulüm uyguluyor. Bakıyorsunuz Sri Lanka'da, Myanmar'da, farklı coğrafyalarda Müslümanlara baskı uygulanıyor. Aynı şekilde Fransa gibi güya insan hakları savunuculuğu yapan ülkelerde de aynı şekilde başörtüsü yasağı uygulanıyor. Başörtüsü yasağı, başörtüsüne dönük düşmanlık adeta İslam dünya, bütün bir İslam dünyasına, İslam ümmetine dönük zalimlerin, kafirlerin, emperyalistlerin Hedefi haline gelmiş durumda. Burada şunu da ifade edelim. Hindu milliyetçiliği, Hindistan üzerinde Hindu milliyetçiliği öncelikle Müslümanlara hedef almakla beraber sadece Müslümanlara değil, kendilerine benzemeyen herkese karşı düşmanlık üretiyor. Sihler de hedef alınıyor, Hristiyanlar da hedef alınıyor. Ama tabii ki asıl olarak büyük azınlık Müslümanlar olduğu için en fazla Müslümanlara düşmanlık yapılıyor. Biz şundan eminiz. Karnataka eyaletinde ilk sinyalleri verilen bu başörtüsü yasağı Hindu milliyetçiliğinin, Hindu faşizminin teşvikiyle diğer eyaletlere de yayılacaktır. Buna karşı eğer Müslümanlar, insan hakları örgütleri ve uluslararası toplum bu zulme karşı çıkmazsa, bu haksızlığa, bu insan hakları ihlaline karşı tepki göstermezse Hindu milliyetçiliği adım adım zulmünü yaygınlaştıracaktır.
Çeyrek yüzyıl önce Türkiye'de tam da Şubat aylarında yaşamaya başladığımız zulmü bugün Hindistan'da neredeyse benzer, hatta aynı diyebileceğimiz fotoğraflarla, görsellerle Hindistan'daki kardeşlerimiz yaşıyor. Hindistan'daki Müslümanlar yaşıyor. Başörtüsü yasağı çağ dışı bir uygulama olarak devam ediyor dedik. Buna bir takım kılıflar uyduruyorlar. yirmi sekiz Şubat sürecinde Türkiye'de de uydurulmuştu malumunuz. Ama bu kılıfların hepsini aslında yaşadığımız son iki üç yıllık süreçteki hastalık süreci, pandemi süreci dahi çöpe atmıştır. İşte kamu düzeni deniliyordu, insanların kimliklerinin belirli olmaması gibi bir takım iddialar dile getiriliyordu malumunuz. Rabbimiz bir şekilde neredeyse herkesi peçeli hale getirerek, peçeye zorunlu kılarak bir ders verdi aslında. Bütün insanlığa bir ders verdi aslında. Ama Fransa'da da maalesef biz bu yasakla dönem dönem karşılaşıyoruz. Hali hazırda Hindistan'da bu yasak gündemimize geliyor. Biz biliyoruz ki bu utanç verici, tamamen siyasi saiklerle ve İslam düşmanlığı saikiyle gündeme gelen, gündeme getirilen bir yasak. Hiçbir hukuki temeli olamaz. Bir takım kanuni temeller bulunabilir tabii ki. Bir takım mahkeme kararları ileri sürülebilir. Çeşitli uluslararası mahkemelerden hatta bir takım kararlar da çıkartabilirler. Ama hiçbir hukuki olmaz. Bunların İslam'ın ya da herhangi bir dinin farzlarının, zaruretlerinin yaşanmasını kanunla, hukukla, mahkeme kararlarıyla hiç kimse engelleyemez. Bu engelleme çabaları da tarihin çöplüğüne atılmaya mahkumdur. Biz bunu Türkiye'de gördük. Umuyoruz ki Hindistan'da da bu zaferle sonuçlanacak.
Günlerdir Hindistan'da bizim de bir dönem şahit olduğumuz şiddet ve yasağa maruz kalan Hindistanlı kardeşlerimizi izliyoruz.
Aslında bu bizim için yeni değil. Görüyoruz ki dünyanın dört bir tarafında İslam'a ve Müslümanlara yönelik ırkçı, ayrımcı ve şiddet, şiddetle son bulan bir dizi muamele var. Hatta Avrupa, insan hakları ve demokrasinin beşiği diye övündüğünü söyleyen Avrupa'daki liderler bugün Müslümanlara yönelik baskıyı kendi toplumlarına seçim malzemesi olarak gösteriyorlar. Dün Fransa'da konuşan bir aday, Müslümanlara ne kadar baskı uygularsa o kadar kabul göreceğine inan-, inançla bir konuşma yapma cesaretini gösterebiliyor. Bugün onlarca, yüzlerce erkek öğrencinin, gencin veya çete üyelerinin Müslüman kızların üzerine nasıl bir şiddet ve öfkeyle yürüdüğünü biz gözlemliyoruz. Evet, başörtüsü, tesettür, hicap Müslüman kadının kimliğidir. Bir zamanlar bizim yapmış olduğumuz gibi mahkemelere başvurmamız, hukuk önüne gitmemiz, yargı önündeki kararları beklememiz, örtümüzü örtüp örtmememizle ilgili değildir. Bu tartışma dışı bir konudur ve hiçbir din, din mensubunun e, ya da bir liderin, bir siyasi mekanizmanın, bir yargı mekanizmasının iradesinde değildir. Yargı mekanizmaları sadece ve sadece suçluların yargılandığı mekanizmalar olabilir. Biz başörtümüzle ilgili gittiğimiz zaman Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin insan hakları meşruiyetini tartıştırdık. Biz kendi örtümüzle ilgili bir karar mekanizması olarak hiçbir zaman hiçbir mahkemeyi görmedik. Hatta Türkiye'de referandum teklif edildi. En başta başörtülüler olarak biz karşı çıktık. Çünkü örtümüzün emrini Kur'an'dan ve Rabbimizden alıyoruz. Başka hiçbir kimsenin, hiçbir kurumun ve mekanizmanın bu konuda söz sahibi olduğuna inanmıyoruz. Son olarak değerli kardeşlerim, neden hep Müslüman kadınlara dokunuluyor? Neden hep Müslüman kadının inancı ya da ibadeti sorgulanıyor? Hiçbir dinin kadınına dokunulmasın elbette ama dünyadaki şiddete karşı, kadına karşı şiddete karşı hareket edenlerde söz konusu olan Müslüman kadın, Müslüman kadının inancı olunca sus pus oluyor. İşte bu öbürlerinin ceberutluğundan değil. Bu bizim daha güçlü, daha örgütlü, daha farkında mücadele ortaya koymamamızdan kaynaklanıyor. Ben buradan seslenmek istiyorum. Çocuklarını başörtülü okutmak için yurt dışına gönderen liderler.
Bunun için hapse giden liderler, bunun için çalışan anneler, babalar, bugün bu ülkede yöneticiler. Lütfen o günleri hatırlayın ve Hindistan'daki kızlarımız, onlar da bizim kızlarımız, bizim kız kardeşlerimiz, onların bu mücadelesinde onlara destek vermek için bütün İslam dünyasını organize olmaya ve destek vermeye çağıralım. Sadece Hindistan'daki kardeşlerimiz için değil, bütün Müslüman liderler, kurumlar, devletler ve halklar Müslümanların bütün hakları için ortaya kolektif, organize, farkında bir mücadele ortaya koymalı. Uygur kadın kız kardeşimiz ve biziz. Myanmarlı kadın biziz. Hindistanlı kadın biziz. Hatta Haiti'de e, tecavüze uğrayan gayrimüslim kadının imdadına da biz yetişeceğiz. Ve o yüzden bize yakışan Allah Resulü'nün örnekliğinde olduğu gibi bir farkındalık ve bir direniş ortaya koymaktır.
Zalim Modi! Özgürlük düşmanı zalim Modi!